Agu Bebek Battaniyesinin ilk iki bölümünde anlattığım motifler buydu. Şimdi üçüncü motifi yapacağım. Yine aynı şekilde sadece iplerin yerinin farklı kullanımıyla oluşacak olan motif. Sadece ortasını farklı renk yapıp diğer şurada gördüğünüz gibi iki renkte yapabilirsiniz. Veya benim yapacağım gibi iki rengi kullanarak şurada olduğu gibi iki renkte yapabilirsiniz. Hayal gücünüze kalmış. Şimdi üçüncü motif olarak şunu size göstermek istiyorum. Ortasından başlayacağız ve ortası için diğer motiflerde olduğu gibi bu ipte biliyorsunuz ben üç numara kullanıyorum. Ortası için sihirli halka, biraz ip alayım pardon. Sihirli halka yaparak başlayacağım. Şu şekilde yaptım. Tığı alttan geçirip üstteki ipi tekrar alttan çıkardıktan sonra üç zincir çekiyorum. Buraya normalde on beş tane yapıp zincirle birlikte on altı tane trabzan yaparak oluşuyor. Ama ben diğer iki motifte e, neden on altı tane yaptığımı açıklamıştım. O yüzden ben on altı tane yapacağım. Zincirle birlikte on yedi olacak ortası için. bir, iki, üç, dört, beş ve on altı. Zincirle birlikte on yedi. Ve şu şekilde çekiyorum. Neden on yedi? Çünkü ben zinciri kullanmıyorum. Zincirle ikili trabzanın arasındaki noktaya battığım için kapatırken zincir burada yok oluyor. O yüzden de on yedi tane çekme nedenim bu. Bakın yok oldu. Burada sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve on altı. Şuraya kapattım çünkü. Ve on altı tane trabzana ihtiyacımız vardı zaten. Şu ipi de yolun başındayken hemen ince bir tığla şu şekilde gizliyorum. Diğer motiflerde de biliyorsunuz yaptım.
Bunlar belki detay ama bence önemli detay. Çünkü yaptığımız motifin arkasından iplerin görünüp sallanmasını istemeyiz. Hiçbirimiz sanırım. Evet, ben bu şekilde gizliyorum ama siz kendi gizleme yönteminizi kullanabilirsiniz. Evet. Şimdi diğer rengim de bu olacak ve bu arada ben altıya beş yaptım. Dolayısıyla otuz tane motif kullanıyorum. Şöyle iki renk. Bundan da beş tane yapınca sayı tam mı oluyor? <laughs> Saymam gerekiyor. Ee, şimdi şu renkleri yapacağım. Arkadaki renkleri ise sonradan bittikten sonra yapacağım. sekiz tane bu şekilde yapmam gerekiyor. Şu ortadaki rengin aynısından sekiz tane yaprak yap-, yapmam gerekiyor. Şimdi sekiz tanesini yapalım birlikte. Şunu çekeyim, henüz ihtiyacım yok ona. Yukarı çıkmak için altı tane zincir çekiyorum. Diğer motiflerde yaptığım gibi üç, dört, beş ve altı. İkinci zincire batıyorum. Sık iğne, devamına batıyorum. Sık iğne. İki tane daha tekli trabzan ve bir tane de ikili trabzan yapıyorum. Yapraklar bu şekildeydi ve hemen sıradaki ilmeğe batıp bunu kaydırarak tutturuyorum. Bir tane atlayacağım. Çünkü bu atladığım yerlere sonradan farklı renk kullanarak yaprak yapacağım. O yüzden de şimdi atladım. Yani kaydırma yaptığım yere tekrar altı tane zincir çekiyorum. üç, dört, beş ve altı. Ve yine yaprak yapıyorum. Bu ikinci motifin anlatımı gibi de düşünebilirsiniz. Sonrasında ise ona ekleme, arkadan yaprak yapacağız. Bu şekilde yaptıktan sonra tutturmak için kaydırarak tutturuyorum. Bir tane kaydırıp tekrar yaprak yapacağım ve bundan sekiz tane yapacağım. İkinci motifte yaptığımız gibi sekizli olan, yapraklı olan kısım. Şimdi ben yapayım diğerlerinde, şurada tekrar buluşalım. Sonuncusunu yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Dediğim gibi ikinci motifin aynısını yapıyoruz aslında ve bunu kaydırarak tutturuyorum. Bir zincir çekip ipi kesiyorum. Şimdi bu renkte benim işim bitti. Şu ipi de arkaya alayım.
Şöyle bir tane yapayım. Diğer motiflerde yaptığım gibi bunu gizleyeceğim. Şimdi bununla zaman kaybetmeyelim. Çünkü diğerlerinde yaptım ve yeterince gördünüz zaten. Şimdi diğer rengi alıyorum. Bu da aynı ip olduğu için üç kullanacağım yine. Başlangıç ilmeğini çekiyorum. Şurada kaydırarak yaptığımız yerler var ya, oraya arkadan şu şekilde batıp herhangi bir tanesini arkadan şu şekilde batıyorum ve ipi buraya şu şekilde tutturuyorum. Şimdi şu ara, aradayım ben. Buna altı tane zincir çekip iki, üç, dört, beş ve altı. Şu arayı yine şu yaprağın aynısından yapacağım. İkinci zincire batıyorum. Sık iğne, diğerine batıyorum. Sık iğne, yani iki sık iğne. Üçüncü zincire batıyorum. Tekli trabzan. Dördüncüye batıyorum. Tekli trabzan, yani iki tane tekli trabzan yaptım ve beşinciye batıyorum. İkili trabzan. Bitti. Bunu hemen şuradan şu aradaki yere şu şekilde yaparak tutturuyorum. Şimdi benim şuraya geçmem lazım. Onun için de yine arkadan batıyorum. Batıp şuradaki boşluğa geçip ipi biraz çektireyim. Bağlıyorum. Bağladıktan sonra yine altı zincir çekip yukarı çıkıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yine bunun aynısını yapacağım. İkinci zincire sık iğne, üçüncüye sık iğne, pardon, ikinciye sık iğne, üçüncüye evet, üçüncüye tekli trabzan, dördüncüye de tekli trabzan, beşinciye ikili trabzan yapıp yaprağı tamamlıyorum. Yine bunu tutturmak için aynı yerden diğer tarafa çıkış yapıyorum. Şurada bir küçük sinek yaptım. Şimdi yine şu araya geçmek için aynı yerden tığ çıkarıp aynı yerden şuradan çıkarıyorum.
Yine şuradaki aradayım gördüğünüz gibi. Bakın şu aralarda yapıyoruz. Tekrar altı zincir, iki, üç, dört, beş ve altı. İkinci zincire sık iğne, üçüncüye sık iğne, dördüncüye tekli trabzan, beşinci tekli trabzan ve sonuncu altıncı ise ikili trabzan yapıp yine tamamladım. Aynı yerden tığ çıkarıp şu yaprağın ortasındaki yere bunu tutturuyorum. Ve tekrar şuraya geçiş yapmak için aynı yere tığ geçirip diğer yerden çıkıyorum ve çıktığım nokta ise yine şu ara. Buraya da üç, dört, beş, altı zincir. İkinciye sık iğne, üçüncüye sık iğne, dördüncüye tekli trabzan, beşinciye tekli trabzan, altıncıya ise ikili trabzan yapıp tamamladım. Ve yine aynı yere batırıp şu yaprağın ortasından çıktım. Yine aynı yere batıp şuradan çıkıyorum ve tam şu arada olmuş oluyorum ve yine altı zincir çekip şurada yaptığım gibi diğerlerini de yapıyorum. Zaten dört tane yaptım ve dört tane kaldı. Diğerlerini de yapayım ben. Mantık bu. Yaparak şurada tekrar sonlandıracağız. Ve böyle bir görüntü oluşacak sonrasında. Ve geldim. Şimdi şu son kalan yeri birleştiriyorum. Böylelikle sekiz tane de diğer renkten yaprak yapmış oldum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz ve aralarda, tam şu aralarda. Burası da bu şekilde. Ve bunu da sonlandırmak için şuradaki başlangıçtaki ilmeğin Hemen tepesine batıp kaydırıyorum. Bir zincir çekip ipi kesiyorum. Bu ipi de uzun göstermeyeceğim. Şu şekilde arkaya alıp daha sonra gizleyeceğim. Zaman kaybetmeyelim ve zaten hep gösterdiğim bir şey olduğu için sizi sıkmak istemiyorum. Şimdi motifi kare haline getireceğiz. Arkasını ipleri temizledim. Şimdi tığımı değiştiriyorum ve yeşil rengi alıp başlangıç ilmeğini çekiyorum. Herhangi bir yapraktan baş, başlıyorum. Batıyorum şu şekilde tepesine. Burada bu arada on altı tane yaprak olduğu için ilk motifte olduğu gibi aynısını yapacağız. Sık iğne, iki zincir, sıradaki yaprak, batıyorum tepesine. İlk çektiğim sık iğneye batıp tutturuyorum. İki zincir çekiyorum. Sıradaki yaprağı tutturuyorum. Bu arada bir bu renk, bir bu renk, bir bu renk şeklinde gidiyor. Renkler değişerek gidiyor. Üç tane tutturduktan sonra hatırlayalım. İki zincir çekip köşeyi oluşturacağım için batıyorum. İkili trabzan, aynı yere iki tane, araya iki zincir ve tekrar iki tane ikili trabzan. İki zincir çekiyorum. Sıradaki dışarıda sitede çocuklar <laughs> çok güzel oyun kurmuşlar. İki, kulağımıza kadar geliyordur belki. Tekrar iki zincir tutturdum. İki zincir ve üçüncü yaprak tutturdum. İki zincir çekip şimdi köşeyi oluşturuyorum. İki tane ikili trabzan, iki zincir ve tekrar aynı yere batıp iki tane ikili trabzan yapıyorum. Bunu zaten ilk motifte hatırlayalım. Onun aynısı, sadece renkler dediğim gibi değişik. Yapıp devam edelim. Şurada sonlandıralım. Ve tamamladım. İki zincir çekip başlangıçtaki ilmeğin tepesine batıp Kaydırdım. Bir zincir çekip ipi kesiyorum artık. Böylelikle bunu da kare haline getirmiş oldum. Şimdi diğer kısımlarını yapacağız. Başlangıç ilmeğini çekiyorum. Köşeye batıyorum. İki tane ikili trabzan, iki zincir ve tekrar aynı yere batıp iki tane ikili trabzan yaparak köşeyi oluşturuyorum. Burada trabzanların tepesine iki kez batıp ikili trabzan, iki zincirlerin hepsine iki tane ikili trabzan ve şu sık iğnelerin tepesine de birer ikili trabzan yaparak diğer köşeye kadar ilerliyorum ve köşede de aynı şekilde iki tane ikili trabzan, iki zincir ve tekrar aynı yere batıp iki tane ikili trabzan yapıyorum. Birinci motifte olduğu gibi. Çünkü burada on altı tane yaprak var. Renkleri farklı olsa da. Evet, diğer motifteki gibi ilerliyorum. İki zincirlere iki tane ikili trabzan yapıp sık iğnelere de bir tane ikili trabzan yaparak diğer köşeye kadar ilerledim. Ve önce bir önceki sıranın iki tane ikili trabzanını da iki tane ikili trabzan yaptıktan sonra köşeye batıp iki tane ikili trabzan, iki zincir ve tekrar iki tane ikili trabzan yapıyorum. Ve bunu kalan üç tane kenara da uyguluyorum. Şurada ilk sırayı bitirmek için tekrar buluşalım. Sıra sonundayım. Başlangıç ilmeğinin tepesini batıp kaydırarak sırayı tamamladım. Son sıraya geçiyorum. üç zincirle yukarı çıktım. Yanındaki ikili trabzana batıp ikili trabzan yaptım. Şimdi köşeye batıp iki tane ikili trabzan, iki zincir ve tekrar aynı yere batıp iki tane ikili trabzan yapıyorum. Ve kenara başlarken de hemen şuradan başlayacağım. İkisinin arasından değil, trabzanın tepesinden ve on dokuz tane ikili trabzan yapmam gerekiyor köşeye kadar. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz ve on dokuz sayı tam. Şimdi köşeye iki tane ikili trabzan, iki zincir ve tekrar iki tane ikili trabzan yapıp ikinci köşeyi oluşturduktan sonra yine trabzanın ilkinin tepesine batıp on dokuz tane yapıyorum diğer köşeye kadar ve bunu böyle tekrarlayarak buraya kadar geliyorum ve şurada bitirmek için tekrar buluşalım. Ve sonuncu ikili trabzanı yaptıktan sonra sırayı tamamlamış oluyorum ve kaydırıp bir zincir çekip ipi kesiyorum. İnce tığla bunu arkaya geçirip burada kesiyorum. Burada ince tığ değilmiş. Böylelikle motiflerin anlatımı bitmiş e, oluyor ve benimle birlikte aynı büyüklükte yapmak isteyenler için ise şimdi motiflerin otuz tane motiften yaptım ben bebek battaniyesini ve şimdi motiflerin dağılımını size göstererek söyleyeceğim. Ama daha büyük, daha küçük yapmak sizin isteğinizle orantılı ve o zaman motifleri ona göre belirleyebilirsiniz. Bu motiften beş tane yapacağız. Bu üçüncü motifte şöyle aslında sıralayarak yapalım. Diğer motifi de bulursam eğer. Evet, şurada. Şöyle üç motif. Bu ilk yaptığımız motif, bu ikinci motif, bu da şu anda bitirdiğimiz motif. Bu motiften ben on tane yapmışım. Bundan ise on beş tane, yirmi beş oldu. beş tane de bundan yapmışım. Toplam sayı otuz. Ama delikli yerine çok yapraklı yapmak istiyorsanız bu motiften on tane, on beş tane yapıp bundan on tane yapabilirsiniz. Veya tam tersi iki renkliyi daha çok yapabilirsiniz. Bu sizin, size bağlı. Yani ne şekilde görmek istiyorsanız örtünüzü, battaniyenizi o şekilde yapabilirsiniz.
Ee, benim ben bu şekilde yaptığım için sizinle paylaşmak istedim. Ee, tamamen bana bağlı kalmak zorunda değilsiniz dediğim gibi. Sadece benimle birlikte yapmak isteyenler için bu sayıyı verdim. Ş-, e, bir sonraki bölümde ise motiflerin nasıl, e, birleşildiğini birlikte, e, yaparız. <laughs> Birlikte yaparız. E, yapalım. E, ve görüşmek üzere.